Make, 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 make the ground shake.
Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle M T A DayZ Top G T A Edition oynayacağız. Yanımda da Emir var, misafirim.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, öncelikle hedefimiz Sektör A. Sektör A'ya gideceğiz. Şöyle biz koşalım. Önce buluştuk.
Belki giderken şansa item spawn olabilir ya.
Aynen.
Ne zaman spawn olduğunu bilmiyorum vallahi.
Şöyle bir pinkimize de, pinkimize de bakalım. yüz on dokuz.
Ben bakarım ya seninkine. yüz on sekizdesin şu an.
Aynen. Şuradan üstten gidelim ya. Gel.
Sen yoldan mı giriyorsun sektör A'ya?
Ee, yoldan uzun oluyor da. Dağ tarafından da düşüyorsun.
Dağ tarafından.
Ne oluyor lan?
Yok, dağ tarafından bir yer var. Oradan düşmeyiz ya. Oradan gidelim.
Tamam. Tamam, o zaman oradan gidelim. Sektör B nerede?
Ya sektör B, L V ile S F'nin bir köprünün oradaydı, unuttum ya. L V, L S ile L V'nin arası mı öyle bir şeydi.
Şu en sağdaki köprü mü?
Ha, aynen. Orası.
Hiç gitmedim.
Ben gittim de çok fazla item çıkmıyor ya. Zırtlamışlar zaten orayı. Sektör A daha büyük. Markete bakma hiç.
Bu marketlerden aslında item çıkıyor, biliyor musun?
Aynen aynen. Ben en çok L Enfield falan buluyorum.
Telefon nerede lan?
İnşallah giderken bir full item adam görürüz de.
İnşallah indiririz dedim. Ben sana güveniyorum. Aa, o ne lan, adam zannettim, zombiymiş.
Zombi zombi. İndireyim mi?
İndirme lan, ne uğraşıyorsun, yürü. İlk defa gördüm biliyor musun böyle hızlı koşan zombi bu server. Yani bu server'a girdiğimde görmüştüm.
Ay yavaş koşuyorlar lan.
Bu serverda yavaş koşuyor, evet. Diğer birinci serverda hızlı koşuyor.
Aa.
Ya birinci server hardcore. Üçüncü server zaten base'ler falan var üçüncü serverda. Şu merdiven olayı çok hoşuma gidiyor ya.
Aynen. Hiçbir soruda yok lan neredeyse.
Ha. Ghost Town'da gördüm, onu da yapamamışlar. Sürekli düşüyorsun.
Bir dakika şuraya bakalım, bir araba araba saklamış olan var mı? Genellikle buluyorum da boş ver, yok.
Ya F P S çok düşük ya. Neden böyle?
Kaç?
on altı.
Oo. Ha, yağmur durdu herhalde.
Bende daha var.
Ben de durdu.
<clears throat> Aa, aynen geri var.
Geri başladı. Yani, herhalde senin kaç gigabayt RAM var bilgisayarın?
dört gigabayt.
Niye kasıyorsa? Biraz grafikleri düşürseydin keşke. Gel şuraya bir araba var.
Grafikler
Gel şuna bir bakalım da.
bakalım.
Sadece tire eksik olsa gideriz geri, o, o taraftan alırız ya.
Bakmışlar arabaya.
Oo, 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 her şey eksik.
Ya şuradan aşağıdan gidelim ya. Şurada da silah çıkıyor.
Geçen senin videonda geldim, bu tarafa doğru gelmiştim, bir şey çıkmadı.
Bazen çıkıyor, bazen olmuyor. Arabaların yanlarından çıkıyor.
Hastaneye uğ- uğrayalım mı? U, u.
Can. Can kaç?
Benim on K. Ya belki adam adam çıkar, oraya bir gidelim bakalım.
Bakalım.
Gel şu sağdan gidelim, daha şey olur.
Tamam sen git oradan ya, ben şuradan. Çünkü genişten almış oldum. Şöyle bir bakayım. Ee, hastane elemanların hepsi orada bak, hastane elemanları.
Neler var? Of of of, zombilere bak.
Zaten oraya gidince bak hepsi dağılıyor bak. Bak. Bak hepsi dağılıyor, gördün mü?
Of, çok fena o zombiler var ya.
Ya cana ihtiyacımız yok bence şu an, gidelim.
Aynen.
Çatışmaya hiç gerek yok. Sen kime sıkıyorsun ya?
Ya ben sıktım ben sıktım ona. Sinir oldum, ölmüyor zaten.
Kafasına sık kafasına.
İki tane kafasını sıktım, ölmedi.
Beyzbol sopasıymış.
Ya sektör adı buluruz bence ya.
İnşallah bir ümit gidiyorsun.
Se Senin F P S çok düşük.
Ya oyunda şu an kasma yok da sanki bir ufak bir takılma var.
Nişan al, baksana bir nişan alınca kasıyor mu?
Dur bir saniye bakacağım. yirmi oldu. on sekiz, on yedi düşüyor sürekli. Bu F P S videoda çıkacak biliyor musun?
Ben yemek buldum, yemeği alayım da lazım olur.
Var abi var, kasma var. Az da olsa var yani. Dur. Bu zombi şimdi seni kovalayacak. Kısabileceğim bir şey yok ki.
Bye.
Düşük, kapalı. Ekran oranı otomatik. Anca çözünürlüğü düşürebilirim.
İstersen düşür. Ama oyna, oyna atar.
Düşürünce atacak. Atacak, atacak.
Ya oynayabilirsen oynayalım.
Oynayak oynayak ya. Skype'da çıkıyor, o yüzden yapıyorum.
Soldan sağa düz mü gittin? Ha, düz gitmişsin.
Dümdüz dümdüz dümdüz. Bu şekilde oynayacağız artık.
Allah ya. Benim de eğer sıkıntı olmasa ben korurum seni ya.
Stanag'ın hala mermisi duruyor değil mi? elli altı.
elli bir. elli iki var zaten verdiğinde.
Ha elli altı zannediyorum ben.
Videoda da elli iki idi.
Ha doğrudur. Aklımda öyle kalmış. Dur şuraya.
Aldığında elli altıdır.
Olabilir ya.
Aşağıda motor spamı var.
Ben de ona bakıyorum. Şöyle bir C Z ile baksak ne olur ki?
Bir şey yoktur ya.
Yok, kimse yok.
Bu serverda ne kadar tent kurduysam hepsi patladı.
Bu serverda mı?
Aynen.
Kim patlattı?
Bilmiyorum oğlum. Hep su altına mu altına kurdum, hepsi patladı. Adamlar buluyor çünkü. Dur şu okyanusun ortasına kuruyorum, yine buluyorlar ya.
Sen koydun mu hiç?
Çok.
Dağın arkasına gideceğiz değil mi?
Aynen.
Şuraya biraz mikrofonu yaklaştırayım. Ses çıkartmadan.
Şimdi dağın oradan bir çatıya düşüyorsun. Çatıda bir kulübe var. Onun, orada item çıkıyor. Oraya da bakarız.
Dur, bu oyunda şuradan bir şeyler kapatılabiliyordu. Onları bir kapatayım bakayım. Bence bu server, serverla alakalı bence.
Chat'i meti kapat ya.
Aynen, chat'i falan kapatalım ya.
Chat, chat kaçta kapanıyordu?
Kapattım. F iki ile. Car info. Speed meter. Hepsini kapat lan bunları. Neden açık bunlar?
Düzeldi mi F P S?
Şu an hala aynı. Dur. Hepsini teker teker kapatıyorum. Icons English. Bir şey yok ki burada başka. Yok. Tamam. Ve devam edelim. Şu yağmuru kapatsaydık zaten her şey çözülecekti.
Aynen öyle.
Yağmurdan oluyor bunların hepsi.
Ben de yine normal F P S var. Şu kapıyı kapatsaydım iyi olacaktı da.
Kapat. Ekliyorum ben.
Ben, sen korursun beni. Ananı s- kulaklık kırıldı ya. Geldim.
Ne oldu lan, düştün mü?
Oğlum ayağım takıldı ya. Kırıyordum kulaklığı.
<laughs> Ben telefon kulaklığı oynuyorum ya. Bir kere kırdım, eriniyorum kulaklık almaya.
Şurada araba var. Baksana bir C Z ile bakalım.
İleride motor var.
Bak sen bir oralara.
Arabanın orada kimse yok.
Araba zaten eksik ya. Aa motor.
Motor.
Bakalım.
İnşallah şey vardır ya.
Bak hepsi ben. Bence adamlar bir şeyi söküp belki çalışıyordur belki. Teker. İki tane teker eksik.
Kopyalayabiliyor musun?
Yok oğlum.
Bu serverda da yok ki. Aşağıda var mıdır sence tekerlek?
Oğlum a- bir de şey toolbox olması lazımdı ya.
Ha, değil mi?
Yoktur yoktur gel.
Aşağıda bir tane zombi gördüm.
Gel gel.
Gidelim biz.
Hiç sıkıntıya girme.
Bir de benim dürbünüm var ya. Ben dürbün çok seviyorum.
Şu dağın yukarısına çıkalım.
Peşimdesin değil mi?
Aha.
Ben durdum şimdi yanına doğru.
Ne oluyor lan?
Gök gürledi. Ben oyunun sesini kıstım ya. Belki sesin gelmeyebilir şeye doğru artık videoda.
Aslında benim de birazcık daha kısmam lazım. Gök gürültü.
M T A'nın sesini full kıs bence.
Dur ayarlar. Ulan ayarlar bile kasıyor şu an az da olsa. Radyo sesi, S F X, M T R. M T R zaten sesi çok kısıkmış. bir, üç. Şöyle bir üç, üç değil bir. Ha tamam.
Oğlum hiçbir şu videodakileri de heyecanlandıramadık gel ya.
Hadi gidelim.
Bugün atacak mısın videoyu?
Bugün değil yarın atacağım. Bugün atıldı oğlum, daha kaç tane tek video.
Şu sektörde inşallah adamlar falan vardır da eğlencesi çıkar.
<laughs> Yarın okula da gitmeyeceğim.
Ben yarın istersen erken girelim.
Bakacağım ya, yarın belki de çalışmaya giderim, belli olmaz.
Vallahi ben sabah erken giriyorum. Top G T A'da kimse olmuyor neredeyse. Temizliği yapıyorum çıkıyorum.
İleride DayZ'yi almayı düşünüyorum. Yani Arma iki almayı düşünüyorum.
Millet Arma üç oynuyor, sen Arma iki oynuyorsun.
Arma iki oynuyorum çünkü Arma üç kaç para <laughs> oğlum, yirmi yirmi dört liraya kim verecek lan?
Senin Arma üç kaldırmışsın zaten. Ben.
Bilgisayar kaldırır. Baktım özelliklerine.
Benim bilgisayar desin. Oo, benim Minecraft'ta kasıyor benim bilgisayarım.
Neden?
Bilmiyorum. Oğlum neden buradan çıkamadık? Bir şey oldu herhalde ya.
Yo, burada zaten çıkar, çıkılmıyordu ki buradan. Ben öncekinde de buradan çıkmayı denedim. Böyle hep dolandım böyle etrafını.
Şu taraf, şu taraftan çıkmaya başlayacağız. Buradan kar o şeyde
Ulan ne koştuk be.
on kilo vermişizdir. Tamam çıktık. Gel.
<laughs> Git git bitmiyor. <clears throat>
Gidiyorum hadi. Oha havası yukarıya baksana.
Sana yine o... Oo.
Kara dumanlardan. Nasıl göreceksek? Heh gel.
Dur.
Bak yavaş yavaş.
Lan oğlum düş.
Sakın şey yapma.
Düşüyordum ben.
Oğlum ben buradan düşmüyorum bak. Bırak kendini, bırak kendini, sakın yürüme. O kendi insin. Kayıyor zaten.
Ağır ağır iniyor.
Aynen.
Ben de zaten hep buradan iniyordum.
Bak geçen şuradan bir düştüm var ya.
Önce.
Arkadaşlarla oynuyorduk. Şuradan bir düşmüşüm.
Lan hem kayıyorum hem de dürbünle bakıyorum.
Çok güzel.
Anam.
Çok güzel indim ya.
Kafana düşüyor. <laughs> İyi bir şey olmadı.
Gel şimdi. Ben yavaş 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 yavaş. Bu şu kulede fazla bir şey olmuyor. Gel. Şuradan artık girdik şey duraya. Ben genellikle hep buradan giriyorum ya. En iyisi.
Sektör A'nın daha ilerisi var mı? Ben hep gezdim ama hep zaten sınırlı ya.
İtfaiye binası falan görmedin mi?
Ha, onları gördüm.
Benim oyun kastı. Bunlar güzel.
Adam var demek ki.
Mal.
Ya şu kulübeye bakalım bir.
Oo benim canım bayağı gitti. Bakayım kaç.
Kaç kalacağım var?
dokuz K.
Benim kaç K var? Benim dokuz bin beş yüz.
dokuz bin iki yüz üç yüz otuz sekiz. dokuz bin dokuz yüz.
dokuz bin beş yüz bir.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
dokuz bin dokuz yüz yirmi iki.
Ne oluyor lan, canım mı düşüyor?
Ha. Şu, gel lan, nereye gidiyorsun?
Niye? Buradan.
Şu kulübeye bakalım bir.
Oy düşüyordum.
Bakalım. M on sekiz çıktı. Hangi silahın şeyiydi o? Bakalım ben ben miymiş? Yok.
Uzaklarda bir tane viski şişesi gördüm.
Tamam, silahıma taktım ha. M yok. M, normal lan at, atmalıkmış M on sekiz.
Ne o?
Bomba. Bakayım ne bombasıymış. Dur iki dakika dur da atayım ileri.
Uzağa at. Molotof mu lan?
Sis.
Sis mi?
Aynen.
Oo.
Benim de sektör orada kasmaya başladı biliyor musun? Artık inşallah şurada kemiğimiz kırılmaz da.
Oradan hiç atlama.
Atlayıver.
Boşuna atlıyorsun.
Bir şey olmaz ya.
Ya abi. Bak şimdi bak ben.
Atla oğlum, ben zaten bende zaten bloodbag var. Basarım sana.
Dur dur ben şimdi bak olaya bak seyret. Ben şimdi oradan atladım, canım düştü. Benim o kadar düşmeyecek diye tahmin ediyorum. Hop. Şuradan da şöyle.
Oha, yedi yüz blok düşmüş. Gel.
Benim de o kadar bir şey düşmüş. E, neden, neden buradan atladım o zaman?
Oğlum benim burada aşırı kasmaya başladı. Senin zaten aynıdır.
Yo benim aynı ya hiç. Aa o o.
Burada artık bana güvenmeye başla.
on iki oldu benimki bir ara. <laughs>
Bur-, sektöre de bana güvenme sakın.
E sen de bana güvenme. Kime güveniyorsun lan? <laughs> İkimizin de F P S'i.
Birbirimize güvenmeyelim.
Ölmeye geldik diyorsun.
Aynen.
Bir tent bulaydım da. Tent kuraydım ya.
Zaten ki hangarların orada kesinlikle sana oran veriyorum. yüzde yüz adam vardır. Şuradaki toolbox'ını alalım da lazım lazım olur.
Abi o kadar şanssızım ki. Geçen gittim sektör A'ya. Biraz çatışayım dedim. Kimse yok.
Ben gidince full hep adam oluyor ya.
Ben gidince adam olmuyor. Şimdi arasını bulacağız.
Oğlum sen bana güveniyorsun, hem tek başına önden gidiyorsun F P S düşüklüğüyle.
Ya abi bu F P S o kadar sıkıntı değil. Bu F P S'in düşük olması Fraps'tan dolayı. Fraps sabitliyor ya.
O benim elli, elli diyor amına.
Yani şu anki F P S yine on yediymiş artık.
Ben otuz yedi mi otuz yediye düşüyor. O, bence hemen yani şey gibi çıkmayalım ortaya. Kabak gibi çıkmayalım ortaya, dağlardan gidelim oraya.
Olur.
Ben öyle yapıyorum çünkü.
Ben kabak gibi çıkıyorum valla.
Vallahi ben çıkmıyorum. Adam adam görmesin diye. Hem sende C Z de var oğlum. İleride bakarsın.
Hmm, şöyle bir şey yapacağım o zaman.
Gel gel.
Abi şöyle bir uzaktan bir bakayım dedim ya. Lan düşme.
Ya sana kesinlik veririm, orada adam buldu göreceğiz yani.
Ben hiç dağlara çıkmadım ya.
Ben da genellikle dağlardan gidiyorum çünkü daha iyi. Bak şimdi adamlar bizi de görmüyor, biz adamları görmüyoruz. Dağdan bakacağız artık. Dağdan bir de gidince direkt hangarın arkasına düşüyorsun. Adam seni
Sende bayağı kasma var yalnız.
Yo.
Var var. Ağır gidiyorsun. Takılıyorsun bak.
Arada.
Mesela yüzmede ben seni geçtim. Şuradan. Oğlum ne atladım lan?
Painkiller lazım. Bir dakika, nişan alınca insanlar şey olmuyordu, sallanmıyordu tamam. Neredesin sen?
O peşindeyim.
Ha, ben sen öndesin zannettim. Şu yağmur var ya, çok fena düşürmeye başladı beni de ya. Video kaçıncı dakikadır sence?
Hiç bakmıyorum ya. Şuraya da
Oğlum zaten gelene kadar yirmi dakika oldu ya.
Hakikaten oldu ha.
Dur. Şu koğuş kessene. Şu koğuşları.
Aa, orada koğuş mu varmış?
Ee?
Nerede o koğuş?
Bak şu ileride çadırın solundaki.
Ben bir şey görmüyorum orada.
Gel biraz daha yaklaşalım.
Ha tamam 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 tamam. Koğuş dedim burası mı? Evet. Bakıyorum. Birazcık daha yaklaşayım. Ben buraya hiç gelmedim ya.
Adam var mı?
Yok, şu an kimse görmüyor.
Gel birazcık şuradan, biraz ağaçların oradan gel de itfaiye binasına da bakalım.
Vallahi hiç kimseyi ben hiç ben buraya gelmedim. Oğlum ben dedim sektör ne kadar küçük lan diyorum. Oo, oo mikrofona yumruk attım.
Bak bir şey var mı ileride?
Bir tane helikopter <laughs> görüyorum sadece. Hiçbir şey yok.
Böyle Gözcü kulesinde vardır ya. Orada çünkü hep çanta manta çıkıyor ya, oraya kuruyorlardı.
Ben dürbün varken ben neden C S ile bakıyorum?
Gelsene.
Neredesin? Gittin mi sen?
Ben hangarların oradayım. Arkasındayım hangar.
Oğlum sen ne ara gittin oraya?
Sol, sola doğru gel. Bak, bak neredeyim görüyor musun?
Güya takımız ha.
Oğlum ne yapalım? Şuradan baksan bir.
Bakıyorum.
Yok herhalde. Yok değil mi bir şey?
Yok. Birazcık daha yakın.
Gel şuraya da son bak da. İşimizi garantiye alalım.
Kimse yok. Biraz vakit kaybediyoruz ama.
Şöyle şöyle çık. Aa, çıkamadım dur.
Nereye çıkıyor?
Ya şu, şu gözcü kulesine bakalım da.
Yukarı mı çıktın?
Yok lan. Diğer ha, bir, bir hangar atladım.
Ben de atladım. Sen yoksun şu an.
Öbür hangarın arkasına gel.
Ha.
Bak şurada adam olabilir, bakar mısın?
Bakıyorum. Orada sanki bir kafa gibi bir şey görünüyor ama.
Hadi.
Dur bakalım dur. Daha hareket etmiyor ama sabit duruyor.
Yok lan o adam değildir ya. Uç.
Sen beni korusana, biraz yavaştan gel. Sen beni koru.
Tamam dur şuraya doğru geleyim ben. Şuradan koruyayım ben seni. Kuleden adam çıkarsa ben indiririm. Ya bir de vücuttan almıyor biliyor musun C Z? O sıkıntı. Kafadan vurman lazım.
Bir dakika, benim bildiğim bir bug var burada. O bug'u yapmam lazım. Tüm gözcü kulesinde oluyor.
Üste çıkınca haber ver.
Dur bakayım. Adam yok. Bug'dayım oğlum. Bug'tan her yeri görebiliyorum şu an.
Hmm.
Baktım baktım. Adam yok abi.
Geleyim mi yana doğru?
Gel.
Ben şöyle bir son kez bakayım da. Sonra sıkıntı çıkmasın biliyor musun?
Çıkmaz ya. Ben, ben yok gördüm çünkü. Şimdi ben çıktım, bana sakın sıkma.
Şimdi Gözcü Kulesi bizim mi?
Aynen.
yirmi dakika olmuş mudur?
Sanmıyorum. Ah, gıyla backpack. Alıyorum ben çantayı.
Al.
Sende hangi çanta var? Bu, burada e, Magnum mermisi var.
Bende Alice Backpack.
Gel Magnum mermisi var.
Bende Alice var. Alice.
Şur gel şurada Magnum mermisi. Şurada lan.
Magnum mermisi ne yapacağım oğlum? Gerek yok ki.
Sende Magnum yok mu oğlum?
Var da ne yapacağım?
O zaman gel şimdi itfaiye binasına gidelim.
Tam bir, bir şarjör aldım yeter o kadar. İtfaiye binasına. Çıkar mısın sandalye? Şuradan. Lan.
Eğer yirmi dakika olursa da yani hmm, keseriz videoyu burada. Zaten tatsız. Yani hiç tatlı olmadı. Adam adam göremedik ki.
Bakacağız. Olmadı iki part olarak atarız ya.
Başka bir şey yok. M on dört var. M on on dört var pardon.
M on on dört ne, tabanca mı?
Ananı S V D.
Pompalı.
O S V D var.
Pompalı.
Alıyorum.
Harbi mi? Al al.
on mermili.
O senin olsun.
Kanka burası vallahi lootlamamış, haberin olsun.
Burada da var M on dört. Yok, Remington var. Lootlamışlar oğlum. Mermisini almışlar bak Remington.
C-, C V D zaten oyunun en iyi silah. İstersen sana C V D vereyim. Tek atıyor ya. C Z tek atmıyor.
Tamam o zaman. Ya benim hedefim aslında bugün C Z şey bulmaktı. Tent bulmaktı ya. Bulamadım bir türlü.
Gel şurada sana hemen vereyim de.
Aşağı doğru inek. Şöyle geniş alanda.
Al bakayım S V D. Oyunun en iyi sniper.
Ben de sana C Z'ni vereyim.
Fark etmez ya. on mermisi var zaten.
Bunun da altı mermisi var.
Ben çok kullanmam zaten C Z'yi.
Tent bulsaydık çok güzel olurdu.
Aldın mı? Oğlum o çok fena asaletli silah ya.
Aha.
Baksana şunun güzelliğine.
Arka arkaya mı sıkıyor bu?
Tek tek seri seri böyle çat çat çat.
Hmm.
Gel koğuşlara girelim, arkadan gel.
Arkadan. Şöyle.
Part olarak atarız o zaman ya. Şu an hiçbir şey bulamadık ya.
Evet. Öyle yapacağız.
Koğuşa bakalım. Bir koğuş lootlanmış, ikinci koğuş lootlanmış, üçüncü koğuş lootlanmış, dördüncü koğuş lootlanmış mı?
Gelmiş herhalde abi, gelmiş.
Lootlanmamış. M dokuz C D Mag var. M dokuz C D.
Bence gelenin yeri yoktu. S V D'yi alamadı.
O zaman gel şu hangarlara da bir bakalım Allah'ın şeyiyle. Vallahi bak bu sefer kuralı bozdun. C Z sadece bulamadın.
Aynen. Bozduk. Sen buldun ama <laughs> yine ben bulurdum yani oradan.
C V D buldun. Bir şey olmaz. Senin benim yok.
Aynen. Tent kursak çok güzel olacaktı.
Burada ne var? Burada Lanefield var. Mermisini al.
Alayım. Yer yok lan, yer yok.
İkinci hang.
Ben şeyi atıyorum ya, Magnum'u bir şarjörünü atıyorum.
Benim adam susadı ya.
Su vereyim diyeceğim de yok ki.
M dokuz yüz on bir var onun mermisi de.
Oo, ben de susamışım.
Benim aşırı derece susuzluk var.
Bende de aşırı derece, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Map'in var mı?
Var.
Hunting knife.
Burada şansı helmet falan çıkıyordu.
Su.
E, M P beş var. kırk mermili.
Gerek yok yani. M P beş istiyorsan sen al.
Bana hiç gerek yok.
M on sekiz var, sis bombası.
Anasını satayım. Ne buldum?
Ne? C Z.
Su buldum.
Su. İyi. Onu sen iç.
Remington var.
M bin dokuz yüz on bir. Oğlum buraları soymamışlar lan.
Soymuşlar da ya da soymamışlar ya hakikaten ama.
Ya da soyan adamın her şeyi vardı.
Bu aynen.
Bu sensin değil mi lan, korkuttun oğlum bana.
Düşünsene C V D ya. En sevdiğim silah. Rims falan da girmiş arkadaşlar. Tamam. Hang Oğlum ben tutarım oralar gel.
Mutladın mı? M P beş ha burada.
Çok da.
Su. Nereye?
Ya şu, şu bir tane bildiğim yer var da şurada. Oraya gidelim bakalım. Şansa belki bir şey çıkar. Benim çantam kaçtı?
O.
yirmi iki değil. Adam.
Tofaş. Nerede?
Bayılttım.
Bayıldı mı?
Öldürdüm.
Adamsın. Ben olsam ben onu görmezdim biliyor musun?
M dördü M dördü, M dördü falan vardı haberin olsun.
Ölmüştüm. Dur, bunun takım arkadaşı falan vardır. Dur ben şöyle tepeye çıkayım.
Oo, Lenfield falan var. Water bottle var senin için.
Oh oh. Su.
Dur.
Sen soy, bana doğru getir.
Gel Glamosi var. Çanta.
Tamam, onu ben alıyorum.
Dur. Water bottle'ı seni sana bırakıyorum. İtemleri sana bırakıyorum kanka, al.
Tamam hadi.
Hemen seni koru koruyorum hemen.
Ben neden eğilmiyorum? Heh, şöyle eğileyim.
Çabuk.
Ben
Glamosi çantam baksana bir.
bilmiyorum. Şu anda benim de on altı yerde dolu. Şu Magnum'un bir tane mermisini atacağım. Döneceğim sana Magnum. Dur bir saniye.
Oğlum elim ayağım titredi biliyor musun ya?
Oğlum lan G ile Morse'yi de alamıyorum ya. Yer yok diyor ya. Atma bunu ya. Ne oluyor lan?
Elim ayağım titredi, adamı zor vurdum.
Ama iyi vurdun işte oğlum, daha ne istiyorsun?
yirmi bir mermi kaldı. Çanta mıymış?
Yok değilmiş.
Gel şurada çanta var, onu alsın. At kıyılaması.
Aa, şurada sanki bir tane çanta vardı. Ha, o senmiş.
Gel bak şurada ben çanta koydum, gel. yirmi ikilik bakalım daha ne mermisi varmış. Ee, water bottle medikit bana lazım şimdi, bir tane alayım. Tamam, bir tanesi sana bıraktım.
Alice Pack de yanında kalsın ya.
Tamam, morfinleri alıyorum. Sana basarım zaten lazım olursa. Benim yerim daha çok ya.
Ulan ateş sesi duydum sanki.
Suyu aldın mı?
<laughs> Suyu almadım. Dur alacağım şimdi.
Al suyu al da ben seni koruyorum ya. Adam görürse şimdi gelir yani.
Şurada Enfield'ın mermisini de alalım. M P beşi de alıyorum.
Oğlum elim ayağım titredi ya.
Aa, alamadım M P beşi. Neyse ya.
Onu görmesem ölüyorduk biliyorsun değil mi?
Aynen ben görmedim valla.
Bir baktım silah aldı. Ben dedim şut bayılttım. Yerde bir sıktım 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 öldü.
İtemini bırakmasak çok iyi olurdu. Suyun içine atabilir misin? Ben bakarım.
Ya bir şey olmaz ya. O kadar da abartmayalım. Yani dağdan gidelim de. Buradan belki çıkışımız olmayabilir.
Çok güzel lan, C L'm de oldu. Ha, adamsın bu arada.
Ben şey ben skin kullanmayı sevmiyorum ya.
Ha, iyi vurdum lan.
Gel gel. Artık o, o oralarla işimiz yok bizim.
Gitti mi sen baya?
Gel şu dağdayım.
Hı, tamam.
Birazcık kendini gösterme de ölmeyelim.
Videoyu yarıda kesmek zorunda kalacağız ya. Yani ben keseceğim yarıda.
Şimdi yarıdan keserim o zaman.
yirmi dakika şimdi oldu, olmuştur ya. Bir dakika dur. Bir saniyeni alacağım şöyle.
Koruyorum.
Koru. Oo, çoktan yirmi dakika olmuş, geçmiş bile.